Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyurdu. Akıllı kimse vaktini dört kısma ayırır. Yani Müslüman. Akıllı kimseden budur. Yani ayette ne geçer? Kafirler akılsızdır diye ayet var. Hatta bir insan bir kafire akıllı derse elfazı küfre kadar gittiği söylenir. Niye? Ne dersin peki? Zeki dersin. İyi anlayın. Zeki dersin. Akıllı diyemezsin. Çünkü onlar akılsızdır diye ayet var. Akıllı olsa iman eder. Akıllı kimse vaktini dört kısma ayırır. Bir, ibadet. İbadete vakit ayıracaksın. Bir zahmet yani. Ne demek şimdi ibadet buradaki? 5 vakit namaz. 5 vakit namazını kılacaksın. Allah Celle Celaluhu'ya yaklaşmak istiyorsan, ne demek yaklaşmak istiyorsan? Rabbimiz ne diyor Celle Celaluhu? Bana nafilelerle yaklaşırsınız. Kullarım bana nafilelerle yaklaşır. Yani işrak, kuşluk, evvabin, teheccüd, kabir nur, tahiyyetül mescid, şükür namazı, hacet namazı, bir sürü namaz var. Bunlarla Rabbimize yaklaşırız. İbadet için Allah Celle Celaluhu vakit ayıracaksın. Namazın için vakit ayıracak, tövbe haşa vakit ayıracaksın derken yani vaktini ona göre ayarlayacaksın anlamında burada. Yani ona göre gününü ayarla demek yani günlük programını buna göre yap. Namazlarını vaktini ayarladın. Evdeki iş namaza göre. Ha, bulaşık yıkarken arada şu namazı kılın değil. Namaz bitti, şimdi sıra bulaşıkta. Namaz bitti, şimdi iş başında. Dikkat et peşine. Kendini muhasebe için vaktini ayıracaksın. Mesela ben bugün ne günah işledim? Eğer bir günah işlediysem Estağfirullah el azim el rahim el kerim ellezî la ilahe illa hu el hayyel kayyum ve etûbü ileyh. Bu. İyilik yaptın, ne diyeceksin? Elhamdülillah. Elhamdülillah diyeceğim bir iyilik yaptığın zaman. Güzel bir iş yaptığın zaman elhamdülillah. Peşine bu mevzu da aslında bak şu kendini muhasebe mevzusunda şunu konuşmamız lazım arkadaşlar. Maalesef bizim millet şu anda hani günah işledim, tövbe edeyim kısmı zaten neredeyse kalmadı. Ya da iyi bir iş yaptım elhamdülillah. Rabbim Celle Celaluhu bana bu iyiliği yapmayı nasip etti diye düşünmek lazım. Rabbim dilemese ben iyilik bile yapamam. Bunu iyi anlamak lazım. İyi anlamak lazım. Peki maalesef şu anda bizim millet vaktini neye harcıyor arkadaşlar? Çoğu ümmeti Muhammed günün 12 saatini arkadaşlar reelslere harcıyor. Evet. Akşama kadar böyle. Ya bak bu sohbette inşallah bazı arkadaşlar var izliyordur. Abi yemin ediyorum adamdan bana günde 200 tane reels geliyor ya. Ya mübarek adam deli misin? Sen akşama kadar böyle mi geziyorsun ya? Ya yemin ediyorum baksa bak yemin ettim ya. Ya günde adam Instagram'dan 200 tane reels atıyor bana ya. Lan mübarek adam sen yemiyorsun içmiyorsun tuvalete girmiyor musun sen ne yapıyorsun ya da elin böyle mi geziyorsun sen mübarek? Hanımlar Evde boş kalınca böyle. Ne yapalım diyor hoca diyor, reelslere giriyoruz. İşte yemek tarifi izliyorum, dümenlere bak. Kadir Ezildi izliyor, ne izleyecek? Öyle. İşte diyor namazlara bakıyorum, zikirlere bakıyorum. Ben de yedim. Hiçbir ev hanımı, ben açık konuşuyorum. Herkes kimin ne olduğunu biliyor. Hiçbir ev hanımı böyle günün 2 hadi 3 saati diyelim böyle kaydırıp namaz, abdest, Kur'an dinlemez abi. Ben söylüyorum illa ki arada böyle bir kaykılıyorlar. Abi ben her zaman söylüyorum kardeşim, bak bu kendini muhasebe et meselesi var ya. Sen bugün günün yarısını Reels'e, storylere, WhatsApp'a bir şey koyma yarışına, ya bir de böyle modeller var. Yani ya günün çoğunu WhatsApp durumu koymaya harcayan insanlar da var ya. Ben haftada belki 2 belki 3 kere WhatsApp durumuna bir şey koyarım. Haftada yani. İsteyen sayısını abi bulamazsın zaten. Peki Allah aşkına bu WhatsApp durumundaki bu sıkıntılar, bu WhatsApp tehlikesi, ne demek WhatsApp tehlikesi? WhatsApp tehlikesi şudur arkadaşlar. Maalesef gününün çoğunu sosyal medyada harcayan insanlar artık Instagram açacak bir şey bulamıyor, WhatsApp'ına koyuyor, WhatsApp'ta bulamıyor, TikTok'a geçiyor, oradan Facebook'a geçiyor, bir şeyler koymam lazım diyor. WhatsApp durumunu her zaman söylüyorum, Allah için kullanın. Sen WhatsApp durumunu Allah için kullanmadığın her seferinde sana sıkıntı, haberin olsun. Bu önemli mesele. Bir zikir paylaş, bir ilan paylaş ya. Ya bizim sohbet ilanını paylaşmıyorum, bizim adamlar koymuyor ya. Ya ben daha o ne diyeyim yani, bizim buradaki adamlar koymuyor WhatsApp durumuna sohbet ilanlarını. Koyamam abi ben şimdi iş yerinden görürler, sen hoca mısın sen, hoca mısın sen, sofi mi oldun derler. Utanıyor bazı arkadaşlar, isimlerini vermeyin şimdi yani. WhatsApp durumuna bir kere bizim sohbet ilanını koymadı adam. Zoraki koyduruyoruz. En son tehdit ediyorum yani, koymazsanız diyorum gebertirim sizi diyorum. Niye? Koyamayız ya şimdi WhatsApp durumuna sohbet koyacağız. Ne gerek var ya? Sağda solda sürttüklerini koyacak. Onu da koy, onu da koy. Gerçekten bak bu büyük vebal de tehlikedir ha. WhatsApp durumuna yediği yemeğin ciğerine kadar koyuyor ya. Yemeğin ham maddesine kadar koyuyor. Abi sofra desen yemek yokken çek fotoğrafını misal. Çay varken kahve varken çek. Arkadaşlar oturduk kalktık neyse bu ayrı bir şey ama sofranın hazırlanışı, mutfakta bilmem tavada kızarıyor şu anda görüyorsunuz. Birazdan bu tabağa gidecek. Bak şu anda tabaktan adamın midesine indi. Şu anda adamın midesine doğru iniyoruz evet arkadaşlar. Bak midede şu anda bak köfte dans ediyor. Utanmasa 12 parmak bağırsağına girecek yani WhatsApp'ta. Da mübarek adam. Mübarek kadın. Yemeğin hazırlanışını koydun. Sofraya koyuşunu koydun. Adamın yiyişini ya da kadının yiyişini koydun. Hazmetmesini koydun. Kahvesini koydun, çayını koydun. Mübarek yeter daha. Allahu Ekber ya. Harbi tehlike bu ya. Kendini muhasebe için gün içinde vakit ayır. Nerede? Yok abi böyle ya. Böyle ya abi.
Diyor senin diyor ana sayfada diyor, niye böyle şeyler var diyor. Benimkinde hiç böyle şeyler yok diyor. Ne var seninkinde? Yani diyor şey yapmayın, boş ver orayı diyor ya. Seninkinde niye böyle diyor, hep şey, işte böyle kötü bir şeyler yok diyor. Oğlum ne izlersen Instagram sana onu sunuyor. Bakıyor sende potansiyel var. Rahatsızsın, sıkıntılısın. Al diyor baba diyor sen bunu izle diyor yani. Peşine ne dedik? Akıllı kimse vaktini dörde ayırır. Bak sohbet yapamadık yani. Bir ibadet için, iki kendini muhasebe için, üç emri bil maruf için. Hadis-i şerife bak. Hadis-i şerif emri bil maruf için. Dolaşmalar yapacaksın arkadaşım, dolaşmalar. Kapı kapı dolaşmalar. İmkan yok. WhatsApp durumu. Bak nereye döndük? WhatsApp durumundan emri bil maruf. Şu anda kimin, herkes nerede olduğunu nereden bakıyor? Dur diyor bakayım WhatsApp'ta neredeymiş bu. Dur bakayım diyor storiesinde nerede geziyor yine bu. Her şu anda herkes böyle oldu. Hakikaten öyle oldu. Ama günlük böyle anlık paylaşan modeller var artık yani. Yeter da mübarek adam. Özellikle hanımlar büyük tehlike. Helal kazanç. Dördüncü kısım gününü diyor helal kazanç için ayıracaksın. Erkekler sabah gidecek işine, akşam gelecek evine. Hanımlar da eşlerinin getirdiği helal lokmayı çoluğuna çocuğunun boğazından geçirecek. Olay bu. Hanım da çalışıyorsa nerede çalışacak arkadaşlar? Sadece kadınların olduğu yerde çalışacak hanımlar. Yine altına sazanlar gelecek bilmem ne. Ben sana fetvasını söyleyeyim de sen ne halin varsa gör. Ben içki haram diyorum buradan senelerdir. Adam beni takıyor mu misal? Adam yine içkisini içiyor. Ne yapayım ben şimdi, adam içki içiyor da sohbeti mi bırakacağım yani? Ben emri bil maruf'u yaparım. Kadınlar sadece kadınların olduğu yerde çalışabilir. Buna müsaade var. Onlarca müsaade yok, cevaz verilmiyor. Daha da bir şey anlatmama gerek yok. Rabbim Celle Celaluhu bizi vaktinin dört kısmını adam gibi harcayanlardan eylesin. Amin. Amin. İbadet için, muhasebe için, emir bil maruf için, helal kazanç için. Allah Allah.
كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله.